Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'u inceliyoruz. beş Mayıs BIST yüz Endeks incelememizi yapalım arkadaşlar. beş Mayıs iki bin yirmi beş destek dokuz bin kırk altı tepki aldı bu bölgeden. Aldığı tepkiyle beraber yeşil iki hacimsiz mumla kapanışını gerçekleştirmişti ve şu anda satış teyitlerimiz hala devam ediyor. dokuz bin kırk altı altında kapanışlar sekiz bin yedi yüz elli iki ardından sekiz bin dört yüz elli sekiz şeklinde BIST yüz Endeks'in takibini yapacağız. Satış teyitlerimiz hala devam ederken desteğe çok yakın işlem görüyoruz. Burada düşen direnç fiyatlanmamız var. Bu kırılması gerekiyor. dokuz bin iki yüz elli altı, dokuz bin dört yüz elli dört, dokuz bin sekiz yüz otuz beş şeklinde direnç noktalarımız da önümüzde devam ediyor. Tabii bunun için önemli olan düşen direnç trend fiyatlanmasını Borsa İstanbul Endeks kırması gerekiyor. Aksi takdirde oluşabilecek kötü senaryoya bakalım. Kötü senaryoda satış teyidimiz hala devam ederken destek noktamızın kırılması ve hedef noktalarımızın sırasıyla gelmesi burada BIST yüz Endeks'in sıkıntılı sürecinin devam edeceğini gösterebilir bize. Trade yönümüze zaman dilimleri içerisinde bakalım. beş dakikada, on beş dakikada yeşil yükseliş trendi görülürken diğer uzun vadelere baktığımızda henüz yükselişe dair bir sinyalimiz yok. Tamamen düşüş üzerine devam ediyoruz. Yani biraz uzun vadede baktığımız zaman tamamen trade yönümüz düşüş olarak görebiliriz arkadaşlar. Tabii kısa vadelerde beş dakika ve on beş dakikada yükseliş olma nedeni iki mumun da yeşil olması, burada da sistemin düzenli çalıştığını bize gösteriyor. BIST yüz Endeks'in tekrar toparlanabilmesi adına oluşabilmesi gereken senaryo on bin üzeri, dokuz bin sekiz yüz elli yedi üzeri haftalık kapanışlar gerekiyor. Aksi takdirde uzun bir süre bu fiyatlanmalar arasında dokuz bin sekiz yüz otuz beş ve dokuz bin elli dört arasında yatay akümülasyon hareketliliğini, yatay hareketliliğini devam ettirebilir. Bizim için burada en önemli nokta on bin direnç fiyatlanmasının kırılması. Aksi takdirde uzun bir müddet bu bölgede yatay gitmesi demek elimizdeki hisselerin de hiçbir şekilde hareket etmeyeceği anlamına gelecektir arkadaşlar ve bu hareketlilikler hiç de olumlu olmayacaktır ki özellikle de destek altı kapanışlar aşağı yönlü hareketlilikle beraber hisselerde de geri çekilmenin daha sert gerçekleşeceği anlamına gelebilir. BIST yüz Endeks için şu anda geri çekilmeler devam ediyor diyebiliriz.